Bıktım şu sporculardan. Günde beş kere on kere merdiven çıkarttırıyorlar. Habire sipariş sipariş. Pilav, tavuk pilav, tavuk pilav. Terledim yemin ediyorum ya. Selamünaleyküm.
Aleyküm assalam.
Abi siparişi getirdim de. Ya reis bir şey söyleyeceğim. Yani günde beş kere on kere tavuk pilav sipariş ediyorsun. Şunu bir kere sipariş etseniz olmuyor mu ya?
Ne güzel kardeşim, sürekli sipariş ediyoruz.
Ya sürekli sipariş veriyorsun da abi habire merdiven çık. Günde elli bin tane adım atıyoruz yani. Allah Allah.
Kardeşim demek ki çok hareket yapıyorsun, sen de sporcusun.
He, sporcuyum abi, yanlış anlama, öyle kasılmasın var diye kasılma ha. Alırım yani.
Buyur kardeşim, göster ne biliyorsun.
Ha yürü tamam, hadi yürü. Hadi yürü. Nerede hani ring nerede?
Burası full her taraf ring.
Her taraf ring mi?
Hazır mısın?
Hazırım hadi buyur buyur hocam, sen önden yürü. Biz buradayız kardeşim, her gün elli bin tane adım atıyoruz.
Tamam kardeşim.
Bak canını yakarım, kırarım kolunu.
Tamam.
Hazır mısın? Reis siparişi getirdim. Tavuk pilav abi. Bir daha istersen reis, ben koşa koşa gideyim.
Ha, halal olsun kardeşim.
Lazım reis. Salata malata.
Görüşürüz, kolay gelsin kardeşim.
Abi görüşürüz. İyi antrenmanlar.
Eyvallah.